Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem Kızılcık Şerbeti'nde en çok tartışılan sahnelerin baş aktörü Nursema'nın dizinin sonundaki akıbeti dizideki bir sahnede meğer tek tek anlatılmış. Aylar sonra fark edilen bu detay sonrası sosyal medya adeta karıştı. Kimileri böyle bir sonu sevdiğini söylerken kimileri ise böyle bir final olursa RTÜK kanalı kapalı. Nursema'ya bu sonu kimse yazamaz, cesaret edemezler. Böyle bir son Show TV'nin son dizisi olur şeklinde yorumlar yapıldı. Yorumlar bitmek bilmiyor. Adeten son günler magazin gündeminde en çok konuşulan mevzulardan demek olar ki bu haberde. Kanalıma abone olun lütfen. Bu gibi videolar gelmekte devam edecek. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Kızılcık Şerbeti'nden daha muhteşem haberler getirmekte devam edeceğim. İyi seyirler, hoşça kalın. Kanalımda kalın arkadaşlar.